Merhaba arkadaşlar, bu videoda Kdenlive'da işinize yarayabilecek 5 ipucundan söz edeceğim. Programı her açtığınızda projenizin aynı ölçülerde gelmesini sağlayabilirsiniz ya da farklı bir proje çalışacaksanız sadece o projeye özel olarak proje ayarlarını farklı da ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlar bölümünden Kdenlive uygulamasını yapılandır bölümünde proje ön tanımları var. Burada seçtiğiniz FPS ölçüsü ve ekran ölçüsü gibi kaç video izi istiyorsunuz, kaç ses izi istiyorsunuz, bu tür özellikleri ayarlayıp tamam diyerek kapattığınızda program her açıldığında sizin yaptığınız bu ayarlarla karşınıza getirecektir projeyi. Ama bazen farklı bir ölçüde bir proje yapacak olursunuz. O zaman da sadece o projeye uygun tanım yapmak istiyorsanız proje bölümüne gidin. Burada proje ayarları var. Bu bölümden de farklı bir proje ayarı seçebilirsiniz. Sadece o an çalışacağınız proje ayarını buradan ayarlayıp tamam dediğinizde o açık olan dosya o ölçüde güncellenecektir. Daha sonra programı açtığınızda bu ayarlar bölümünde yaptığınız Kdenlive uygulamasını yapılandır bölümünden yaptığınız düzenlemelere uygun olarak projeniz yine karşınızda açılacaktır. Görünüm menüsünün proje notları bölümünü seçerseniz proje monitörünün yanında proje notları bölümü açılıyor. Bu bölüme projenizle ilgili istediğiniz notları alabiliyorsunuz. Ya da videonuzu parçalara ayırmak istemişsinizdir ve o şekilde yayınlayacaksınızdır. Ve burada o linkleri, ayıracağınız bölümlerin linklerini hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Seçtiğim bu alanda ben bu videonun bir bölüm parçaya ayırmak istiyorum dersem proje notu ekle bölümünü seçiyorum. Burada o zaman dilimini buraya bana hemen linkliyor. Biraz daha ileriye gittim farz edelim ve yeniden bir kez daha seçtiğimde ikinci o zaman dilimini yeniden bana işaretliyor. Bunun üzerine buraya gene istediğiniz bilgileri girebiliyorsunuz. Bu linklere tıklarsanız seçtiğiniz bölümdeki zaman dilimine gitmenizi sağlıyor. İkinci düğmemiz ise şöyle seçip onu tıkladığınızda bu zaman dilimini daha ayrıntılı bir şekilde size gösteriyor. Zaman dilimini seçiyorum ve artı düğmesine tıkladığımda Burada bana imleyici oluşturuyor bakın. Şöyle bir imleyici oluşturdu. Bu artı tuşuyla isterseniz işaretleyici, isterseniz de imleyici oluşturabiliyorsunuz. İşaretleyiciyi tıklayıp buradan ismini değiştirebilirsiniz. G tuşuna tıklayarak bu işaretleyiciyi kaldırabilirsiniz. İmleyiciyi kaldırmak için ise sağ tuşla bunun üzerine gidip sağ tuşla imleyiciler, tüm imleyicileri sil dersem o imleyiciyi silecektir. Proje notları bölümünde son düğmemiz ise search yapmanızı sağlıyor. Buradaki notlarınızın içinden ne arıyorsanız onu bulmanızı sağlıyor. Görünüm bölümünden klip özellikleri panelini böyle açabiliyorsunuz. Bu panelde kliplerinizle ilgili bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Yine bu proje kovası bölümünde herhangi bir klibinizin özelliklerini öğrenmek isterseniz bu paneli, yukarıdaki klip özellikleri panelini şöyle şuradan sağ tuşla bu bölümden tıklayarak da açabiliyorsunuz. Şu anda bir renk klibim seçili. Bu renk klibimin süresini buradan değiştirebilirim. Rengini tekrar buradan seçip değiştirebiliyorum. Ya da herhangi bir ekrandan bir renk de seçebilirim. Renk klibi olduğu için diğer bölümlerde bana bu bilgiyi vermeyecektir. Herhangi bir video seçtiğinizde videonuzla ilgili bilgileriniz nereye kaydedilmiş, özellikleri nelermiş, kliplerinizin özelliklerini bu panelden öğrenebiliyorsunuz. Programı kullanırken devamlı kullanacağınız araçlarınız olacaktır. Abone ol gibi ya da girişte ya da çıkışta kullanabileceğiniz hazırladığınız dosyalarınız olacaktır. Bunları her seferinde programa aktarmak yerine bir bölümde bunu toplamak ve hemen o paneli açıp kullanmak çok daha kolaylık sağlayacaktır. Bunun için kitaplık bölümünü kullanıyoruz. Kitaplık bölümünü görünüm bölümünden şu kitaplık bölümünü seçerseniz açılıyor. Burada benim kendim için kullandığım, hazırladığım dosyalarım var. Abone ol, çıkışta kullanacağım ya da girişte kullanacağım dosyalarım var. Programınızı yeni kurduğunuzda bu otomatik olarak Kdenlive'ın içinde bulunan kitaplık klasöründe depolanacaktır. Bu bölüme attığınız tüm dosyalar. Siz farklı bir bölüme atmak isteyebilirsiniz. Çünkü programınız, sisteminiz göçerse bu kitaplık bölümüne attığınız dosyalarınız da silinebilir. Başka bir dosyaya ayarlayıp onu orada yedeklemek isteyebilirsiniz. Bunu yapmak için ayarlar bölümünde Kdenlive uygulamasını yapılandır bölümü var. Bu bölümde çevre bölümü diye bir bölümümüz var. Bu çevre bölümünde ön tanımlı klasörler var.
Ön tanımlı klasörler bölümünde bakın ben burada benim dosyamın hazırladığım bölümü var. Siz de bu böyle istediği bilgisayarınızın istediğiniz bölümüne bu şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ön tanımlı klasörleri kullan derseniz size hemen programınızı kaydettiğiniz bölümü getirecektir. Şöyle yaparsam programının kayıtlı olan yeri getirecektir. Siz de istediğiniz bir alana bu şekilde ayarlama yapıp kitaplık bölümünü böyle kullanabilirsiniz. Programda herhangi bir eylem, bir efekt bulmak istediğiniz zaman yardım bölümünde eylem bul bölümü var. Eylem bul bölümünü açarsanız burada aradığınız herhangi bir efekti ya da bir eylemin ismini yazarak hızlı bir şekilde bulabiliyorsunuz. Çoğunlukla ben dönüştür efekti kullandığım için örneğin şöyle dönüştür efektini yazmaya kalktığımda hemen onunla ilgili olabilecek seçenekleri bana hazırlıyor. Yine bunu şuradaki efekt arıyorsanız sadece efekt bölümünden de buradan da ayarlayabilirsiniz ama programın geneliyle ilgili bir şey arıyorsanız da eylem bul bölümünden böyle aradığınız bir eylemi bulabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.